Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ediz Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde paralel devrelerde akım, gerilim ve direnç hesaplamaları yapacağız. Şimdi ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın sevgili arkadaşlar, devremiz, buraya çizdim ben devremizi. üç dirençten e, oluşan üç tane paralel direncin, bakın üç tane paralel direncin birbirine bağlanmasıyla oluşan bir paralel direnç devresidir arkadaşlar. Ve devremizden geçen akımlar, devremiz V değerinde bir gerilim kaynağına arkadaşlar bağlanmıştır. Yine V olan gerilim kaynağı devremize bakın paralel bağlanmıştır. Şuradan bağlamışız. Şuradan da bağlayabilirdik. Şöyle de bağlayabilirdik. Fark etmez arkadaşlar. Önemli olan paralel bağlanması kaynağımızın devreye. Ve e, R bir, R iki ve R üç dirençleri üzerine düşen gerilim değerleri ise bakın R bir üzerine düşen gerilim değeri V bir, R iki üzerine düşen gerilim değeri V iki ve R üç üzerine düşen gerilim değeri ise V üçtür arkadaşlar. Ee, yine arkadaşlar gerilimler e, dirençler üzerine paralel bir şekilde düştüğünden biz de burada V bir, V iki ve V üç arkadaşlar paralel olarak bağladık. Zaten şu şekilde düşer. Mesela artı eksi V şeklinde bizim gerilim değerlerimiz dirençlerimizin üzerine düşmüş olur arkadaşlar. Ve şunu da unutmuyoruz. E, paralel devrelerde gerilim sabittir, değişmez arkadaşlar. Ve yani R bir, R iki ve R üç üzerine düşen gerilim eşittir. Zaten birazdan buna değineceğim. Daha sonra sevgili arkadaşlar devremizden geçen, bakın şuraya artı dersek şöyle yapalım. Şurası kaynağımızın eksi kısmı, şurası da artı kısmı. Evet. Daha sonra sevgili arkadaşlar devremizden geçen akım, bakın şu şekilde akım devremizden bakın kollara ayrılıp bu şekilde ne yapıyor? Geçmiş oluyor arkadaşlar. Devremizden geçen akım ise I akımı. Bu nedir? Ana kol akımıdır ve ana koldan geçen akımdır. Daha sonra akım arkadaşlar bu düğüme geldikten sonra ne yapmış? üç tane kola ayrılmış.
Bakın sevgili arkadaşlar, burada gelen akımımız burada bakın çıkmış. üç tane noktadan çıkmış, yani bölümlere ayrılmış. Şimdi burada ne vardır arkadaşlar? Belki de daha önce duymuşsunuzdur. Kirchhoff'un akım yasasına göre bir düğüme giren akımlar arkadaşlar kollara ayrılır ve giren akımlar çıkan akımlara eşittir. Bakın arkadaşlar, akım yasasına göre zaten ne olmuş? Sevgili arkadaşlar, bakın akım şöyle gelmiş ve burada üç tane kola ayrılmış. Dolayısıyla giren akımlar nedir arkadaşlar? Çıkan akımlara her zaman eşittir. Buna da Kirchhoff'un akım yasası denir arkadaşlar. Devremiz bu şekilde. Şimdi sırasıyla devremiz üzerindeki hesaplamaları yapalım arkadaşlar. Devremizin önce direnciyle başlayalım. Eşdeğer direnç nedir arkadaşlar? Eşdeğer direnç devremizdeki toplam dirençtir. Onu hemen hesaplayalım. Bakın onu da şöyle hesaplıyoruz. bir bölü R toplam diyelim ya da R eş fark etmez, eşittir. bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç. Devremiz paralel bir devre olduğundan dolayı devremizin eşdeğer direnci ya da toplam direnci nedir arkadaşlar? bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçtür. Eğer bu seri bir devre olsaydı ne olacaktı? Ee, toplam direncimiz R bir artı R iki artı R üç olacaktı. Fakat devremiz paralel bir nedir arkadaşlar? Elektrik devresidir. Şimdi sevgili arkadaşlar, devremizdeki toplam akıma gelecek olursak, yani I akımına gelecek olursak, I akımı da nedir arkadaşlar? I eşittir. Evet, I akımı eşittir. I bir artı I iki artı I üçtür. Bu da devremizin toplam neyidir arkadaşlar? Akım değeridir. Akım kanununa göre kollar ayrılıyor ve giren akımlar çıkan akımlara ne oluyor arkadaşlar? Eşit oluyor. I nedir? Giren akımdır. I bir, I iki, I üç ise devremizdeki çıkan akımlardır arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapalım. Şuraya giren akım, Giren akım. Şunlar da nedir arkadaşlar? Çıkan akımlar. Giren akımların toplam değeri çıkan akımlara eşit olur Kirchhoff'un akım yasasına göre. Bir önceki dersimize e, arkadaşlar seri elektrik devrelerini işlemiştik. Bir önceki iki dersimize. Yani son iki dersimize bundan önceki. Seri devrede neydi? Akım sabitti. Paralel devrede ne, ne dedi? Gerilim sabittir arkadaşlar. <clears throat> Devremizdeki toplam gerilime gelecek olursak arkadaşlar, devremizdeki toplam gerilim V'dir. R bir, R iki ve R üç üzerine düşen gerilim ise bizim kaynak gerilimimize eşittir. Çünkü devremizdeki kaynak gerilimi bizim dirençlerimize paralel bir şekilde bağlanmıştır. Dolayısıyla dirençler üzerine düşen gerilim devremizin kaynak gerilimine eşit olur arkadaşlar. Onu da hemen ifade edelim. Dolayısıyla ne olacaktır? V bir gerilimi eşittir V iki olacaktır. O da eşittir V üç gerilimi. Onların hepsi de bizim kaynak gerilimimize eşit olur arkadaşlar. V bir, V iki ve V üç gerilimlerimizi de bulduk oldu, bulmuş olduk. Aynı zamanda V bir gerilimi arkadaşlar R bir çarpı I bir akımına, V iki gerilimi R iki çarpı I iki akımına ve V üç gerilimi ise R üç çarpı I üç akımına eşittir. Hemen onları da ifade edelim. Bakın V bir şöyle yazalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. V bir eşittir I bir çarpı R bir çarpı R bir, V iki eşittir I iki çarpı R iki, V üç ise eşittir I üç çarpı R üç. Aynı zamanda ne dedik? V bir, V iki ve V üç gerilimleri devremizin toplam gerilimine eşit olur. Yani kaynak gerilimimize eşit olur. Bir daha özetleyecek olursak arkadaşlar, işlemlerimizi özetleyecek olursak devremiz paralel bir elektrik devresidir. Paralel elektrik devrelerinde gerilim sabittir, değişmez ve akımlarımız devremizin kaynak akımına eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla I akımı nedir? I bir artı I iki artı I üçtür. Önce R'den bahsedelim bundan önce.
Devremize üç adet direnç bulunmaktadır ve devremizdeki toplam direnç değeri, yani eşdeğer direnç değeri arkadaşlar R bir artı bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç olur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu devremizin toplam direnç değeridir. Devremizdeki toplam akıma gelecek olursak, yani I akımına gelecek olursak, I akımı burada I bir, I iki ve I üç adında üç tane kola ayrılır arkadaşlar. Dolayısıyla giren akımlar çıkan akımlara eşit olacağından I eşittir I bir artı I iki artı I üçtür arkadaşlar. Ve son olarak devremizin gerilim değerine gelecek olursak, devremizin kaynak gerilimi V'dir. Ve R bir, R iki, R üç üzerine düşen gerilimler V bir, V iki, V üç gerilimi bizim kaynak gerilimimize eşit olur arkadaşlar. Aynı zamanda devremizdeki V bir gerilimi neye eşittir? I bir çarpı R bire eşittir. V iki gerilimi I iki çarpı R ikiye eşittir. V üç gerilimi ise I üç çarpı R üçe eşittir. Ve onlar da V gerilimine eşittir arkadaşlar. Devremizi bu şekilde özetlemiş olduk. Son olarak ise bakın arkadaşlar, devremizi eşdeğer direnç haline getirdikten sonra son halini şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Yine kaynak gerilimimiz var burada. Şöyle diyelim. Buradan bir I akımı geçecek ve devremiz en sonunda şu hali alacak arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki direncimize R toplam diyebiliriz. Yani şuradaki direnç değerimizin ismini verebiliriz. Şuradan geçen akıma bakın I akımı diyebiliriz. Yani devremizin arkadaşlar toplam akım değeridir. Yani şu akım değeri ve şuradaki gerilimimize de V gerilimi ismini verebiliriz. O da V gerilimimizde şuradaki gerilim değerimizdir arkadaşlar. Devremizde son hali bu şekilde olur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar son olarak şunu da ekleyelim. V eşittir I çarpı R toplam olur. Şunu da buraya yazalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle diyelim. V eşittir I çarpı R toplam. Onu da bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Şöyle belirtelim. V eşittir I çarpı R toplam. Bir örnekle e, konumuzu pekiştirelim arkadaşlar. Bir tane örnek çözelim.
Evet sevgili arkadaşlar, örnek devremiz şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar devremizde ne isteniyor? Önce onlara bakalım. <clears throat> Bakın arkadaşlar, R bir, R iki, R üç dirençleri zaten verilmiş. Ee, R bir, R iki, R üç dirençlerimiz verilmiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi zaten burada verilmiş. Bizden arkadaşlar istenenler şunlar. Bakın I akımı, I bir, I iki, I üç akımları verilmemiş. Dolayısıyla R toplam eşittir soru işareti. I, I bir, I iki ve I üç eşittir soru işareti. Bakın gerilim değerlerinden V bir, V iki, V üç verilmemiş. Onlar istiyor. V bir, V iki, V üç eşittir soru işareti. Bizden istenen veriler bunlar arkadaşlar. Hatta bunları biraz aşağı yazalım. Tam şey olsun. Evet, R toplam eşittir soru işareti. I, I bir, I iki, I üç eşittir soru işareti. I bir, I iki, I üç eşittir soru işareti ve V bir, V iki, V üç eşittir soru işareti. Şunları da silelim şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi çözümümüzü yapabiliriz. Şuraya da çözüm diyelim. Evet. Önce sevgili arkadaşlar toplam direnç değerimiz yani eşdeğer devre direncini bulmayla çözümümüze başlayalım. Nasıl buluyoruz eşdeğer direnci? bir bölü R toplam eşittir sevgili arkadaşlar bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç. O da eşittir ise bir bölü R T eşittir bir bölü otuz artı bir bölü altmış artı bir bölü yirmi değil mi? R T eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar toplam direnci ne buluruz arkadaşlar? <clears throat> on ohm buluruz. R T'yi bir bölü otuz artı bir bölü altmış artı bir bölü yirmiden on ohm buluruz arkadaşlar. Toplam direnç ya da eşdeğer direncimizi bulmuş olduk. Daha sonra sevgili arkadaşlar akımlarımızı bulalım. Bakın e, akımlarımızı birçok yoldan bulabiliriz. Önce V bölü R T'den I akımını bulabiliriz. Zaten eşdeğer devremiz belli zaten. Hemen bulalım arkadaşlar. I'yı şu şekilde bulabiliriz önce. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. I eşittir V bölü R toplam. O da ise I eşittir V nedir arkadaşlar? elli bölü R toplam nedir? ondur. Dolayısıyla I eşittir beş amper olarak biz I'yı bulabiliriz arkadaşlar. Onu da şöyle belirtelim. I'yı da bulduk beş amper olarak. Peki I bir, I iki, I üçü nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Bakın sevgili arkadaşlar, I bir nedir? V bir bölü R bir değil midir? Değil mi? I iki nedir? V iki bölü R iki. I üç nedir? V üç bölü R üçtür arkadaşlar. Paralel devrede gerilim sabit olduğuna göre şunu diyebilir miyiz? V bir eşittir V iki eşittir V üç, o da eşittir V'ye. Dolayısıyla V bir, yeşille yazalım onu da. Dolayısıyla V bir eşittir V iki eşittir V üç. O da eşittir. Kaçtır arkadaşlar? V'ye, yani elli volta eşittir. Bunu da açıklıkla açıkça söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Onu da elli volt olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bakın arkadaşlar I bir, I iki, I üçü çok basit. Nasıl bulabiliriz? I bir eşittir V I R kanunundan V bölü R birden, V bir bölü R birden ne yapar arkadaşlar? I iki, V iki bölü R iki, I üç de V üç bölü R üçten biz ne yapabiliriz? Bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla I bir nedir arkadaşlar? Eşittir. V bir nedir? elli bölü R bir nedir arkadaşlar? otuzdan. O da eşittir. Kaç çıkar? Hemen hesaplayalım. bir nokta altmış altı amper çıkar arkadaşlar. I iki nedir peki? I iki eşittir. Yine V iki bölü R iki, o da eşittir elli bölü e, altmıştan, o da kaç çıkar arkadaşlar? Hemen onu da hesap.
O da arkadaşlar sıfır nokta seksen üç küsür amper olarak buluruz. I üçü kaç olarak bulabiliriz biz? Yine elli bölü I üç nedir arkadaşlar? Ee, elli bölü yirmiden değil mi? V üç bölü R üçten elli bölü yirmi, o da eşittir iki nokta beş amper olarak çıkar. Peki bunların hepsi neye eşit olmalıdır? I akımına eşit olmalıdır. Yani I bir artı I iki artı I üç bizim I akımımıza eşit olması lazım. Toplayalım bir nokta altmış altı artı sıfır nokta seksen üç artı iki nokta beş arkadaşlar yaklaşık olarak beş ampere karşılık gelir. O da I akımına karşılık gelir arkadaşlar. Nedir? I eşittir I bir artı I iki artı I üçtür değil mi? Giren akımlar çıkan akımlara eşittir arkadaşlar. <clears throat> Dolayısıyla I eşittir yaklaşık olarak beş amper değerindedir arkadaşlar. Bakın ee, onu da beş amper olarak bulmuş olduk. Bakın beş amper toplam akım beş amper eşit çıktı arkadaşlar. Yani hesapladığımız zaman e, yaklaşık olarak dört nokta doksan dokuz amper çıkıyor. O da zaten arkadaşlar beş ampere karşılık geliyor. Hemen hemen aynı zaten. Ee, I akımımızı da bulduk. Bakın V bir, V iki, V üçü bulduk. I bir, I iki, I üçü bulduk arkadaşlar. I'yı bulduk ve R toplamı bulmuş olduk. İstediğimiz tüm değerleri devremizde bulmuş olduk arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.